Diyabet ayak sağlığı üzerinde ciddi riskler yaratabilir ve bu durum birçok hastanın yaşam kalitesini olumsuz etkileyebilir. Peki diyabetik ayak hastaları nelere dikkat etmeli?
Diyabetik ayak hastalarının en önemli problemi ayaklarında yara olduğu zaman kime gideceklerini ya da nereden başlayacaklarını bilmiyor olmaları. Oysa burada birine değil, multidisipliner bir yaklaşımla onları sahiplenecek bir merkezi bulup oraya gitmeleri gerekiyor. Çünkü diyabetik ayak yarası, diyabet hastalığı vücutta bir sürü fonksiyonel bozukluklara neden oluyor. Dolayısıyla da bir diyabet hastasının ayağındaki tek sorun yarası değil. O hastanın damarındaki tıkanıklığı ayrı bir sorun. Hastanın uzun süre tedavi edilemeyen enfeksiyonu ayrı bir sorun. Ayağındaki yarasının cerrahi olarak temizlenmesi ayrı bir sorun. Yaraya yakın olan tırnağındaki mantarın temizlenmesi, bakterinin oradan uzaklaştırılması ayrı bir sorun. Ve en önemlisi hemoglobin A1C dediğimiz 3 aylık şeker ortalaması yüksekse en önemlisi onun toparlanması, çünkü eğer bir hemoglobin A1C yüksekse biz enfeksiyonla çok zor baş edebiliyoruz. O zaman devreye endokrin ya da dahiliyeci giriyor. Dolayısıyla bütün bu branşları tek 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 gezemeyeceğine göre hepsini bir arada bulabileceği, özellikle hekimlere ilave onun tedavi planını düzenli takip edebilecek, alanında uzman yara bakım hemşirelerinin de ekipte olduğu, podologların da ekipte olduğu bir merkeze gittiği zaman süreci çok daha kolay takip edecek ve çok daha hızlı iyileştiğini aslında kendisi de görecek. Çünkü hasta orada bütün olarak değerlendirecek.
Diyabetik ayak tedavisinde modern tıbbın sunduğu teknolojik yenilikler hastaların yaşam kalitesini arttırmada büyük rol oynuyor.
Damarı açılamıyorsa ne yapacağız? Amputasyon yapmayacağız tabii ki. Dokuyu dışarıdan oksijenlendireceğiz. Bunun için de o oksijeni oraya verecek cihaz ya da ekipmanların uygulanabileceği merkezleri araştırabilir. Yaranın hızlı granülizasyon ya da epitelizasyon, yani cildin hızlı ulaşabileceği cihazları var mı? Bunları araştırabilir. Kök hücre günümüzdeki en popüler tedavilerden ve en etkili tedavilerden bir tanesi. Merkezde bunlar uyguluyor mu? Yani gündemi takip ediyor mu bu merkez? Aslında buna bakmalı ve seçimini de, hekim seçimini ya da tedavi seçimini de buna göre ayarlamalı.